Bu doğru mu?
Hamileyim. Hamileyim ben. Hamileyim. Sakın bana bilmiyormuş numarası yapma. Bunu bildiğin için beni buraya tıktırmadın mı? He?
Bak ben haberim yoktu. Nereden bilebilirdim ki?
Sinsi bir gölge gibi hep peşimdeydin. Attığım her adımı takip ettin. Hamile olduğumu öğrendiği zaman da beni buraya attırdın işte.
Arzu, sen gerçekten yine saçmalamaya başladın.
Aklın sıra yılların intikamını böyle mi alacaksın Melek? Ha? İşlemediğim bir suçu benim üstüme atarak mı? Sen hep böyleydin işte. Sen bu kadarsın. O melek görünüşünün altındaki şeytanı görmüyor muyum ben? Peki bebeğimden ne istiyorsun? Onun ne suçu var?
Sen beni kendinle karıştırdın herhalde. Ben sen değilim Arzu. Ben Arzu değilim, tamam mı?
Yalan söylüyorsun. O kağıdı senin verdiğini biliyorum.
Ne kağıdı? Ya sen neden bahsediyorsun? Ben hiçbir şey anlayamıyorum. Bana bak. Ben sana ne tuzak kurdum, ne iftira attım, tamam mı? Burada olmanın tek suçlusu sensin. Anladın mı Arzu, sensin.
Kim o zaman? Kim yaptı bunu?
Ümit. Ben hamileyim.
Ne? Arzu yeter artık ya, yeter. Şu kadarcık bile yüzün kızarmadan nasıl yalan söylüyorsun ya?
Ümit ne yalan söylemesi? Bak muayeneye gittim diyorum ben.
Arzu, artık sana ve söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum.
Ümit. Ümit. Gerçekten anlamıyorum seni bak. Ben yalan söylemiyorum. Bizim bebeğimiz olacak. Bizim canımızdan, kanımızdan bebeğimiz olacak diyorum ama sen neler düşünüyorsun?
Arzu, ne bekliyordun ki? Ne bekliyordun?
Ümit tamam. Tamam haklısın biliyorum. Seni çok üzdüm, çok kırdım, bir sürü hata yaptım. Ama ne olur bunun altına bir şey arama. Bak ben gerçekten hamileyim. Artık kötü günleri geride bırakabiliriz. Sen, ben, çocuğumuz.
Senden korkuyorum Arzu. Senden gerçekten korkuyorum. Ya bazen diyorum ki artık bu kadarını da yapmaz herhalde. Yani Arzu'nun da duracağı bir nokta vardır. Ama sen beni her seferinde yanıltıyorsun.
Ümit.
Arzu, hiç düşünmedin değil mi? Bu işin nereye varacağını hiç düşünmedin. Nasıl olsa Ümit'i kandırmak kolay.
Ümit, sen beni neyle suçladığının farkında mısın?
Ben seni çok iyi tanıyorum Arzu. Senin bu pis oyunlarından biri işte. Acaba ne yaparım da Ümit'i boşanmaktan vazgeçiririm diye oturmuş plan yapmışsındır kesin.
Ümit, ben plan falan yapmadım. Yemin ederim gerçeği söylüyorum ben sana. Ümit, bu bizim için yeni bir şans. Sıfırdan başlamak için yeni bir şans. Ben aile olalım istiyorum.
Beni bu kez de böyle mi kandıracaksın? Birkaç zaman sonra karnına takma bir yastık mı takacaksın? Bu ne peki Arzu?
Ümit.
Arzu. Bunu babanın borçlarını ödemediğin için mi gönderdiler? Yoksa Yusuf'u bıçaklattığın için mi gönderdiler ha? Hangisi? Cevap versene Arzu, niye gönderdiler bunları sana ha? Ya inanamıyorum ya, inanamıyorum. Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum.
Ümit sen bunu nereden buldun?
Nereden buldun mu? Nereden mi buldum? Bunun zerre kadar önemi yok Arzu. Burada ne yazıyor? Bunu niye gönderdiler? Bunların hepsinin hesabını bana tek tek vereceksin. Arzu, sana diyorum cevap ver bana.
Ümit. Ümit. Ümit, ben bir şey yapmadım.
Hala yalan söylüyorsun ya. Her şey ortada Arzu, her şey ortada.
Ümit bak düşündüğün gibi değil.
Kimi kandırmaya çalışıyorsun sen ya? Basbayağı Yusuf'u bıçaklatmışsın işte.
Ümit. Ümit gerçekten düşündüğün gibi değil.
Beni kandırmaya çalışma Arzu. Beni sakın kandırmaya çalışma. İnkar etme artık. Gözlerimin içine bak Arzu. İtiraf et. Yusuf'u öldürtmeye mi çalıştın ha?
Nasıl yaparsın Arzu ya? Bunu nasıl yaparsın?
Ümit. Ümit yaptı. Ümit beni istemiyor. Ümit bebeğimizi de istemiyor. Bizden kurtulmaya çalışıyor. Anam ne yapacağım, ne yapacağım ben? Ben nasıl çıkacağım ben buradan ben? Ben nasıl çıkacağım buradan? Melek. Melek yardım et bana. Melek ne olur yardım et.